Hani? Hani oğlum? Hani? Hani oğlum? Al şöyle bir Sinan. Ok yere git. Getir. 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 Getir oğlum. Gel. Aferin. Dur. Aferin. Bırak. Tamam. Tamam. Tamam oğlum. Tommy.
Bir tane miydi?
Tommy.
Bir tane miydi?
Bir taneymiş. Aferin. İlk bıldırcınımızı vurduk.
Ben aklıma öyle geliyor.
Gene ikimiz sıktık. <laughs>
Tasmayı dolu. Allah'ım hep bozun işte. Arabaya git. Davut. Domuz ha.
Domuz kendi patladı.
Ne yapıyorsunuz lan? Ayağı kırık ha, ayağı kırık. İyi bakın düşüyor bak. Ha düştü.
Düştü, hop düştü.
Davut al gelen bunu. Yazık.
Yok ya. Zayıflamış ama ya. Ötekiler nereye gitti? O nerede?
Oğlum aldık onları gel. Gel aldık onları gel.
Gel Tommy.
Gel gel.
Bas. İkisi de düştü bak. İkisi de düştü. Gördün mü? Gel. Gel. Tommy gel. Bırak. Aferin. Aferin. Şunu bırak. Şunu. Bir dakika şunu bırak şunu. Tommy gel. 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 Tommy. Gel ha bir tane şöyle hemen düştü. Getir. Getir. Aferin. Aferin.
Fırıldak sahibine götür.
Bırak. Aferin. Sinan var oraya Sinan. Hani? Gel.
Yine uçabilir buradan.
Dur lan. Nerede çok hani çok da nerede ya?
Çırağı sen şu şeylerin içinde, dolapların içinde.
Ben böyle ot olduğunu bilseydim. Limitlerimizi bile dolduramadık. Kuş yok.
Bu sene zaten kısır geçti.
Ramazan abi neden böyle kısır geçti bu kuş?
Valla bilmiyorum. Yani söylentilere göre Karadeniz bölgesinde aile yakalandığı söyleniyor. Çukurova bölgesine bıldırcın bu sene çok az geldi.
Hep de zayıf ya. Hiç yağ yok. Dur Tumi.
Hop. Değil mi?
Yine de bayağı vurmuşuz ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Yeter, bir öğlen yiyeceğimiz çıktı. Evet Sinan, sen ne diyorsun?
Vallahi hiç şey demiyorum, kuş az.
Yeter canım, bereket versin yani. Üçer tane bırak. Gideni yavrulasın.
Evet.
Uçurak mı? Dur uçurak lan.
Yoktu bir dakika. Dur dur lan çiniyle onu alıyorum bekle bak bak bak. Abo.
Tamam dedi işte.
Mustafa. Mustafa daha Ramazan'a fıstığını ben de
Ben senin sıkıntını biliyorum, sen de benim sıkıntımı biliyorsun.
Ya tamam da şimdi daha fıstığı, aha naylonlar duruyor, görmüyor musun?
Gitmiyor adam.
Naylonlar kör müsün? Adam hemen saplar gibi şeye mi gidiyor?
Bayram, bayrama kaç gün kaldı? Bir hafta. Adamlar buradan Urfa'ya gidecek.
Şu, şunu çek, şunu, şunu, şu ötekini çek, öbür tarafa gel.
Bunlar parası parasını vermezsem olur mu?
Ha.
Baksana şuraya. Gitmiyor adamlar.
Cam gibi.
Gel şöyle.
Geç şöyle.
Tamam şuradan çek.
Tamam iyi böyle. Git git Ramazan sen de şöyle çevir.
Şu köyün üstüne uçalım, köyün üstüne. Tamam şuraya kovala.
Şunları şunları dal şunları dal.
Güneş var ya uçmuyor ya.